Herkese Sephora paketimle merhaba. Bu videoyu bu sefer diğer videoların önüne arkasına bırakmayacağım ve hemen çekeceğim arkadaşlar. Bugün e, Mall of İstanbul'a uğradık. Zaten bizim evimize yakın bir yer. Oraya Sephora açılmış. Hiç unutmuştum. Aklımda da yoktu. <laughs> Eşim söyledi Sephora açıldığını. Bakalım dedim. Aklımda almak istediğim high-end markalardan birkaç şey vardı. Ama daha sonra bahsedeceğim ürünleri ben almak istemedim. Oradaki satıcı sağ olsun ilgilendi. Şimdi elime gelenle başlıyorum. Evet. Chanel'in şu yeni meşhur Le Beige allıklarından, light pinklerinden aldım. Bu arada size yakın bir zamanda artık böyle makyaj, kozmetik ya da cilt bakım ürünlerini artık lüks markalardan alacağımı söylemiştim diye hatırlıyorum. Çünkü cildime sürüyorum ve bazı sürdüğüm ürünlerde göz altımda falan küçük küçük şeyler oluşmaya başladı ve rahatsız oldum. Açıkçası artık daha iyi markalara yatırım yapıyorum bu yüzden. Chanel'in bu allığı. Arkadaşlar soft pink, light pink rengini aldım. O kadar güzel ki yani elime uyguladı, çok güzel durdu. Çok hafif bir pembeliği vardı ve çok hoş durdu. Hemen bakıyorum. Bu Chanel'in e, orada fondöteni de vardı, onu almadım. Bu Givenchy Volume Disturbia, bu hiç duymadım. Hiç de açıkçası düşünmüyordum. Orada e, Burak Sevgiler e, kendisi önerdi ve e, gerçekten çok güzel durdu. Ambalajı zaten çok güzel. Kıl kıl bir fırça. Benim şu an o kadar çok maskaram var ki arkadaşlar, bunu biraz saklayacağım bu yüzden. Ama çok beğendim gerçekten. Şöyle ambalajını da yakından göstereyim. Daha sonra evet, en beğendiğim ürünlerden biri Givenchy'nin bu Prism Libre Blush isimli blush'ı. Bu üç numaralı Coral rengi benimki. Biraz şeftali tonlu. Ben aslında soğuk pembe dedim ama şeftali sana daha çok yakışır dedi ve onu önerdi. Şöyle dört tane rengin karışımı arkadaşlar. Üstte aynası var. Şöyle efsane güzel duruyor. Gerçekten çok bayıldım. Yüzüme de uyguladı bu arada. Gerçekten çok doğal durdu. Hani e, hep o isteriz ya böyle doğal bir görüntüsü olsun diye. Bu oydu resmen arkadaşlar. Daha sonra Givenchy'nin pudrası. Bunu da uyguladı cildime ve gerçekten o T bölgesindeki yağlanmam gitti diyebilirim. Çok güzeldi. dört numarası. Ee, hemen şöyle açayım size. Ambalajları da pardon üçmüş bu. Ambalajları zaten çok şık. Hani şöyle dışı falan çok güzel. Açayım birlikte sizinle.
Şöyle bir aynası mevcut. Şurada bir fırçası var ve fırçayı da kaldırdığınızda, kaldırabilirsem, şöyle bir pudrası, dört renkli pudrası mevcut. Gerçekten çok güzel nötrlüyor ve bu e, gözenekleri falan o kadar güzel kapatıyor ki pürüzsüz duruyor. Bayıldım o yüzden. Bir de bunun dört numarasını aldım. Ama ondan önce elime benim yılların, yani wish listemin en büyük e, parçalarından bir tanesi söyleyebilirim. Chanel'in Les Beiges isimli bu Solitaire Bronze isimli bronzer'ı. Şimdi bunu sizinle birlikte açacağım. Bunu hiç açmadım. Bu tam evladiyelik arkadaşlar. Arkadaşım da vardı ve hani gerçekten o çok güzel kokuyor. Aşırı güzel kokuyor. Ve hani evladiyelik gerçekten çok uzun süre kullandı. Ben de tamamıyla bu bakış açısıyla aldım. Ama daha iyi standartları istediğimi fark ettim diyebilirim. Givenchy'nin bu da en son dört numaralı pudrası. Yedeklemek istedik arkadaşlar orada. Bu, bu da Givenchy'nin bu dört numaralı pudrası. Şöyle dört tane rengi var ve gerçekten çok güzel duruyor ciltte. Muhakkak eğer e, isterseniz bakın derim. Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? on dört Şubat için kendime böyle biraz hediye aldım. Öncelikle bu Clinique'in Black Honey'sini aldım. beş yüz kırk T L'ye düşüyordu. Ee, bitmişti benim. Yani az kalmıştı. Biraz çok kullanıyorum. Lip balm gibi olduğu için. O daha sonra şöyle bir hediye geldi Clinique'den. Şimdi asıl hediyeme bakalım. Sonra veya şunu göstereyim. Ben biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ya da dolma kalem kullanıyorum Lamy'nin. Onun için böyle mor renkte bir kartuş gibi bir şey aldım. Ve şimdi makyaj trendinden aldıklarımı göstereceğim. Aşırı aşırı istediğim wow bir şeydi. Yani çok aman aman bir şey almadım. Ama istediğim ve kullanmak istediğim bir şeydi. Şöyle bir kutusu var. Şuradan açıyorum. Elime gelenle başlayalım. Şimdi öncelikle bu set şeklinde satılan mini boy ürünler. Şunu şuraya koyayım ve teker teker bakalım. Nars'ın şöyle Orgasm isimli allığı. Bunlar biliyorsunuz mini boy. Ama set olarak aldığınızda e, şu an hala varsa muhakkak alın. Aşırı indirime geliyordu. Ve ben bu orgazm rengini aşırı merak ediyordum.
Bayağı far boyutunda. Şöyle mini boy. Daha sonra bu Light Reflecting Setting Powder'ı kristal rengi bendeki Translucent Kristal. Bunu da yine çok çok merak ediyorum. Bunların mini boyunu aldım. Hem fiyatı daha uygun oluyor hem zaten çok fazla makyaj yapmadığım <laughs> için böyle mini boylarını almak çok daha iyi oluyor. Şöyle mini boyunu aldım. Gördüğünüz gibi çok küçük. Ya bunlar tamamıyla deneyip beğenirseniz büyük boyunda alın diye veriliyor. Ve artık şey yapmaya başladım arkadaşlar. Gerçekten gereksiz almamaya, bunları genelde böyle mini olarak değerlendirmeye ve Laguna'yı aldım. Yine mini boy. Çok övülüyordu. Ee, şöyle bir karar verdim. <laughs> Bunu uzun süredir verdim. Şu an makyaj malzemelerimi bitirmeye çalışıyorum ama merak ettiklerimin de böyle mini boylarını alıp sadece deneyeceğim. Daha sonra bittikten sonra neyin bittiyse bu beğendiklerimi alacağım. Wow, şunun kabı çok güzelmiş. Şöyle, bu da yine far boyutunda. Ama hani çabuk zaten bitmeyeceğini düşünürsek. Şimdi ilk setim bunlardı. Daha sonra Nars'ın yine Orgasm isimli bu Afterglow'larından aldım. Bunu çok merak ediyordum gerçekten. Umarım pişman olmam çünkü e, çok övülüyordu. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an e, çoğu marka, özellikle Sephora markaları aşırı ünlü. İşte Rare Beauty gibi birkaç, özellikle bu şeylerin çıkardığı, ünlerin çıkardığı ama ben bilinen şeyden gitme taraftarıyım. Şu şekilde bir ruj. Bir de Radiant Cream Concealer'ını aldım. Bendeki rengi Vanilla Light iki. Buna bayılıyorum bu arada. Benim kutum bitmişti. Bunu yeniledim. Muhakkak alın. O kadar beğeneceksiniz ki anlatamam. Şimdi diğer kutulara şöyle geliyorum. Sonra Nars'ın bu Afterglow Liquid Blush'ını aldım arkadaşlar. Orgasm isimli. Bunu çok çok yerde görmüşsünüzdür. Hem allık hem ruj. Bayağı güzel duruyor.
Sonra Shiseido'nun şöyle mini şeyleri geldi elime. Ne diyorlar bu mini boylar? Sonra şu da hediyeydi. Paradox. Bunu bilmiyorum o yüzden. Nemlendirici conditioner diyor. Apple Shampoo. Buna bakarım. Argan yağlı. Büyük ihtimalle saçla alakalı bir şey. Bunlar makyaj trendinden hediye geldi. Sonra Nars'ın şöyle yine mini Climax isimli bir adet maskarası. Bu da güzel bir maskara. Sonra yine Nars'ın Light iki rengi fondöteni. İsmi Light Reflection Foundation. Bunu ilk defa deneyeceğim. Umarım iyidir. Bir şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Tenimle uyumlu. Bu biraz risk ürünüydü benim için. Oo, çok sıvı, aşırı sıvı yapısı. Şöyle elimde de göstereyim. B B krem gibi. Oh, çok güzel, parlak. Ve evet, rengim uyumlu. Yarın hatta kullanayım. Bayağı parlak, çok güzel. Sonra iki tane Shiseido'nun parfümü gelmiş. Ginza Tester. Nars'ın Radiant Cream Concealer'ı Medium One. Bunu daha çok korektör olarak kullanırım. Şöyle küçük. Ve Shiseido'nun şu seti. Bunu yıllardır çok çok merak ediyorum. Özellikle şunu. Bu Boost Strength denen serumu. Şurada bir Cleanse and Soften denen bir şey var. Şimdi teker teker açıp bunlara da bakalım. Bu Ultimate Power serumu. Bunu zaten aşırı merak ediyordum. Bu arada dediğim gibi artık alıyorsam bir tık daha iyi şeyler alıp kendimi ödüllendiriyorum. Şöyle bir lotion olarak geçiyor. Buna bakarım tam ne olduğunu. Ve bu da büyük ihtimalle cleanser'ı, cleansing foam'u. Bunları deneyeceğim şimdi. Oo, bu şey Yves Saint Laurent'in Mon Paris. Direkt o. Direkt o arkadaşlar. Yves Saint Laurent'in Mon Paris'i yani net. Herhalde bu parfüm benim kaderimde var. Bir şekilde karşıma çıkıyor.
Daha çiçek ama şunu çok beğendim. Şu çok benlik değil. Ama bu da bir şeyin kokusu ya. Ama şu dediğim gibi çok benlik değil. Kutularında alıyorum. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Kore filmi izlerken size Guess'ten aldığım iki tane çantayı da göstermek istiyorum. Bir tanesi daha çok clutch gibi bir çanta. E çanta üzerinden aldım. Hepsi burada. Şöyle. Daha çok clutch gibi. Yazın tercih ederim diye düşünüyorum. İçinde de şöyle yedek bir çantası ve daha da güzel kısmı şurada bol bol kartlığı mevcut. Ve kullanırım. Şimdi asıl gelelim istediğim ilk çantaya. Bu çoklu bir çanta ve ben Guess'in çoklu çantalarını gerçekten aşırı seviyorum.